Gezeyim birazcık. Dışarı çıktım nasıl olsa. Hı. Aa, taş buldum. <laughs> Merhaba. Bir dakika. Sen de kimsin?
Fazla öğren kızım fazla.
Çok kötü birisine benziyorsun.
Biz fazla öğren.
Tipi çok kötü ya. Git birazcık tipine bakım yap. Ben bu tiplisini hayatta beğenmem.
Her şeyde benim. Her şeyde benim.
<laughs> Sen benim ayaklarımı gördün mü ayaklarımı? Hı?
Ben ne yapayım?
Hı? Sen benim ayaklarımı gördün mü? Bir ayaklarımı gör ilk önce. Bak bakalım ayaklarıma. Dur bir kere.
Gelene kadar.
Bak ayaklarıma sana nasıl poz verdim. Bak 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 bak.
Değil mi?
Bak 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 bak.
Kaç olsun?
Bak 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 bak.
Yedi. Yedi.
Yandan da bak şöyle. Hı. Beğendim. Şimdi hala ayaklarım öyle duruyor.
Yedi.
Ne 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 no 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 no.
Altmış sekiz yıl.
Şimdi ben gidiyorum. Benim sahibim.
altmış sekiz.
<laughs> Benim sahibim aslında Mavuş.
Ablamlar da.
Bak cebimde de. Bak dur kulağımı çekeyim. Kulağım ne kadar büyük. Sizi çok iyi duyabiliyorum.
Ablamla bir çalıyordum, ben çalıyordum.
Ama zaten sizi duymama gerek yok. Çünkü saf saf şeyler söylüyorsunuz.
Çalıyorduk ha. Ha?
Bak.
Çalıyorduk.
Burada da ta havucum var burada da.
Ondan, ondan sonra bir ondan sonra yok on lirasını.
Ve ben giderken bu havucu alacağım ve yiyeceğim.
on liraya koyuyorduk. Ondan sonra oynuyorduk. Ne verdi? Evde de bir dövüşüyorduk değil mi?
Şimdiden birazcık bak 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 lamaya başlayayım.
Oynamıyorduk. Ben seni bir daha oynamam diyordum. Yok abi bir daha gel bir daha oynayacak diye.
Gece
Hadi sen çalıyorsun dedi. Yok çalmıyorum dedim. Niye bile verdim değil mi?
<laughs> Üf ya.
Aldı mıydı kardeş? İki lira verdi.
Pardon arkadaşlar.
Neydi?
Üf ya artık çok sıkıldım. Hani diyorum ki birazcık böyle adrenalin alın. Adrenalin. Böyle böyle hani A V M'ye paterne girelim. Eh, Nutuviga'ya. O diyorum ki baskıda hmm, nasıl e gidelim. <coughs> Hasta ettiniz beni ya.
Kaçta bakıyorum? Yok kaçta bakıyor?
Biraz Nataviga'ya gidelim.
on bir on iki yettiye bak.
Bak ayaklarıma bak işte. Bak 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 bak.
On bir mi?
Neyse.
Kaçta başladın
Öf, sizinle daha fazla yılıklık yapamayacağım. Eve gidiyorum ben. Bye bye ezikler. <laughs>
Bugün.
Of ya.
On bir geliyor.
Ne kadar da evin yolu çok. Tabii en üst katta oturmak da böyle bir şey
On, on, on lira
Dokuzda geliyor,
gerektiriyor.
Tabii ya, ya, ya.
yatıyor.
Bir dakika.
Gece on ikide geliyor, bir saat on bir yemek yiyorsun, geri yatıyorsun.
Siz hala burada mısınız ezikler?
Nasıl on iki lira?
He, okuldan kalkar bir şeyler yer, geri yatar.
Gözümde kamera var benim. Akıllı olun. Sakın sakın.
Allah para verme ya.
Ama beni takip etmeyin yani.
Nasıl ya?
Sinirleniyorum.
Bir akşam.
Bak ayaklarıma.
O iyi değil işte.
Hadi seni bir öpeyim de benim bırak.
Şeker hasta ne?
Tamam.
Ben ekmek yemiyorum ya ben. Meyve yiyorum.
E, o daha kötü. Katı şeyler yiyor.
Süt süt yiyorum.
Hadi beni bırak şimdi, tamam mı?
Ee, geri mi?
Yoksa senin korkunç yüzümü göstermek istemiyorum.
Kolayı alır
Kola.
Bye bye ezim.
bebesine diker, içer, geri yatar. Hep şeker, vücudunu hep şeker dolduruyor.
<laughs>
Kola deyince soda ne yok ya? Soda da soda. Aslında
Çan çan çikolata, hani bana limonata, limonata bitti. Hanım kızı gitti. Çan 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 çan. Sen hala burada mısın? Sana dedim ki git dedim değil mi sana? Neyse, sana önüne korkunç yüzümü çıkartmak istemediğim için yine seni affediyorum.
Güzel
Zaten üç dakika oldu bilene. Üf. Artık senden sıkıldım ben. Hı, yürüyerek değil, uçarak gideceğim. Bakalım yine beni takip edebilecek misin? Bu arada ben video kapatmadım mı? Ya bana... <gasps> Pardon. Yapmışım.
Ha?
Ah, Uh, İnşallah beni görmemişlerdir.
Ağlıyor ya zaman. Hiç annesi gitmiyor.
Beni görmediniz çünkü yoksunuz. Bak. <laughs> Olmadığınız için beni görmediniz.
Keşke ikiz olsaydı.
Artık korkunç yüzümü çıkarma vakti geldi diye biliyorum.
Keşke ikiz olsaydı.
Hı?
Ha, ikizi bir büyümüş olsun.
Doğru mu söylüyorum? Pardon, duyamadım.
Birini büyütemiyorum.
Kulaklarımı açayım şöyle.
Yo, ikiz olsa o da aha, aynı böyle olacaktı.
Hmm, ikisi.
Dur, kulaklarımı açayım.
Bir de ben üç.
Sen zaten sen sen on çocuğa bedelsin.
Ay, açamadım.
<laughs> Görüyorum da ben. Yok çok.
Hmm.
<laughs>
Ne? Ne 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 bir daha söyle.
Ben görüyorum da Allah.
Hah!
Var mı yok sorun.
Bu söylediğin sana son, bu söylediğin sonra
Sen altıdan daha çok sinir ediyorsun beni.
Niye?
seninle arkadaş olmuyorum. Bitti arkadaş.
Niye?
Sana arkadaş değilim.
Tam kız oturuyor.
Takipçim de değilsin.
Ya ders yapıyor ya yemek yiyor, geliyor kıza bak.
Aboneyim de değilsin. <laughs>
Aklımda kaldı ya.
Şimdi görünmez olup gideceğim.
Ha diyorum ki çocuk boşken normal zamanken oyna çocukla.
Hmm. Bir, iki, üç. Geldim. Of, beni görmedin. What? Neyse. Kanala like atıp abone olun. Bye bye.